Bir sahnenin olacağı tahmin ediyorduk. Onu da geçtiğimizde ise ilerleyen bölümler içerisinde şu sahnenin bilgilendirmesini yapayım. Tabii ki de olduğu gibi bir kurtaran bir ekip olması lazım. Bildiğiniz üzere dizimizde ölen Zehra karakterimiz vardı. İzleyicilerimiz bu karakteri gerçekten çok seviyordu. Sizce böyle bir senaryo yaşansa, Zehra karakteri gelip de kurtarsa nasıl olur? Tahminlerinizi yorumlar kısmında beklemekteyim. Onu da geçtiğimizde ise şu anda sadece bu kapak resmini bu şekilde kullanıyorum. Sadece bilgilendirme amacıyla söylüyorum sizlere. Onu da geçtiğimizde size şunun bilgisini vermek istiyorum. Tabii ki de Neslihan'a bir şey olmayacak. Neslihan karakterini çoğu kişi çok seviyor. Çoğu kişi e, diziden veda etmesini falan bekliyor ama şu anlık öyle bir senaryonun gerçekleşeceği tahmin etmiyorum. Size şunun bilgisini vermek istiyorum. Ömer karakteri gelip de tahminim içerisinde yine Ömer karakterinin kurtarabileceği tahmin etmekteyim. Bildiğiniz üzere bu senaryolar bu şekilde ilerler. Aslında bombalardan bir tanesi de Korkut. Korkut karakterinde de ne bileyim hani şöyle ufak bir işkence sahnesi tarzında bir sahne yaşanabilir. Bildiğiniz üzere en son sahnede Korkut karakterini kıstırmışlardı, çıkmaza almışlardı. Bildiğiniz gibi hani orada bir dövüş sahnesi yaşanabilir ama yine bir sıkıntı yaşayacağını tahmin etmiyorum. Bilginiz olsun lütfen. Dediğim gibi bu tarz hani içeriklerde hani izleyicileri ekrana kilitlerler de şöyle bir şey var. Hani izleyiciler ekranı kilitledikleri sahnenin şeyi var. Hani bilgilendirmesi ufacık yapmak istedim. Şunun bilgisini önden vermek istiyorum sizlere. Bu tamamen benim bir analizimdir. Analiz videosudur. Bilginiz olsun lütfen. Bunun bilgisini şimdi size tekrardan yapayım. Bilgilendirmesini. Evet, dediğimiz gibi Neslihan'ımıza bir şey olmuyor. Kambur'dan güzel hamleler bekledik. Neslihan'ın işkence sahnesi gördük. Gerçekten güzel bir izleyici de hani izleyiciyi ekrana kitlemeyi becerdiler. Ama gel gelelim size şunun bilgisini vermek istiyorum. Artık Kambur'un da artık um, hani ölüme yakın. Size şunu söyleyeyim. Bakarsınız hani net şu anda bitti. Şu an ise tam hani tahminleri, analizleri yeni yeni oturtturuyoruz. Tekrardan komple bir izleyip size yeniden bir analiz yapacağım. Bunun bilgisini vermek istiyorum sizlere. Lütfen de hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Dediğim gibi artık Kambur karakterini de artık çok uzatmamalı lazım. Bakarsanız maksimum benim tahminimce bir iki bölüme kadar ölmesini planlıyorum. Maksimum üçüncü bölüm olur, yani üç bölüm olur. Çünkü çok da aşırı değil artık, çünkü her senaryoda aynı. Hani Kambur karakteri Neslihan'a çok yaklaşıyor, öldürmeye yöneliyor. Çok aşırı derecede senaryolar ilerletiyorlar bu şekilde. Böyle bir yol izlediğimiz için dediğim gibi şu anda yine aynı şekilde Neslihan'ın kurtulabileceğini tahmin ediyorum. Ama benim tahminimce, benim görüşümde soracak olursanız artık hani Neslihan karakteri ve Kambur karakteri olmak üzere ikisi de bir sık hani seyirciyi sıkmaya başladı. Neslihan karakterini ne bileyim Kambur sayesinde ölüp de Kambur'u da onu öldürdüğü için sahneden çıkarıp ikisini çıkarıp yeni oyunculara yol açabileceklerine inanıyorum. Hani böyle bir senaryo olsa benim açımdan, benim analizimde böyle olsa güzel olur. Ama dediğim gibi şu an ise benim yani ilerleyen bölümde izleyeceğimizde Neslihan karakteri kurtulacak. Kambur da üç bölüme kadar öleceğini tahmin etmekteyim. Bilginiz olsun lütfen, bunun bilgilendirmesini size şimdiden yapmak istiyorum. Bir de merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yorumlar kısmına alabilirim ve sorularınızı cevaplamayı elimden geldiğince cevaplayacağımı da emin olabilirsiniz. Dediğimiz gibi şimdi olayın aslında tekrardan bir değinelim.
Ömer karakteri yine olduğu gibi bence Ömer karakterini kurtarabileceği tahmin etmekteyim. En büyük tahminlerim arasından biri Ömer karakterini kurtarabileceği. yüzde altmışlık bir tahminin üzeri o şekilde ilerliyor. Diğer taraftan baktığımızda ise hani ne bileyim şu sahalara şöyle bir Zehra karakteri geri gelse diye tahmin ediyorum. Ama işte Zehra karakterinin gidişatı açık yani. Hani senaryoya dahil olmasını isteseler senaryoya dahil olabilir yani. Hani gidişat yönünden açık bıraktılar bildiğiniz üzere senaryoyu. Ve fark ettiyseniz ilk bölümlerde hani sezona yeni başladığımızda ufak bir Zehra karakterini andılar. Ama bence benim tahminimce ilerleyen bölümler içerisinde hani net değilim. Sadece bu benim tahminim. Söylüyorum kısaca. Bence Zehra karakterini yeniden oyuna alabilirler. Çünkü onun ölmesi bir an oldu. Hani ölmesiyle bir an oldu. Ondan sonra Zehra karakterini çağrıştırdılar. Bu şekilde Zehra karakteri gelecektir. Ama dediğim gibi ne bileyim Zehra hani karakteri güzeldi. Neslihan'ın yerini tutmuyor be. Hani Neslihan tam onun yerini tutamıyor bence. Sizin de tahminlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Canlı yayında şu an bana merak ettiğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağıma emin olabilirsiniz. Hani dediğim gibi tam yerini tutmuyor. Hani tutsa eyvallah diyeceğim de tam tutmuyor yani. Dediğim gibi senaryolar bu şekilde ilerleyecek. Artık hani gerçekten güzel bir şekilde ekrana kitlemeye başarıyorlar. Gerçekten güzel bir dizimiz. Onda geçtiğimizde ise artık hani Neslihan karakteri de aynı. Kambur karakterini çok uzattılar. Hani ne bileyim seyirci bir tık hani sıktığına inanıyorum ama bilmiyorum. Sizin tahminleriniz nasıl sizce? Kambur karakteri diziden ayrılmalı mı yoksa kalmalı mı? Bir yorumlara yazar mısınız siz zahmet? Hani ne bileyim seyirci sizce sıktı mı bu karakter? Sıkmadı mı? Hani merak ediyorum sadece. Şu anda on üç kişi izliyor yayınımızı. Hani merak ediyorum sadece. Bu soruyu sormak istiyorum sizlere karşı. Ee, dizi hakkında merak ettiğiniz yorumları da bana şu anda yazabilirsiniz. Ona göre de size cevaplandırmasını yapabilirim. Dediğim gibi bu tamamen benim kendi analizimdir. Bilginiz olsun lütfen. Bunun bilgilendirmesini tekrardan sizlere yapayım. Dediğimiz gibi artık vurulma sahnemiz yaşanmayacak. Ama benim tahminimce yaşansa daha güzel olurdu. Aga hani ne bileyim Neslihan'ı bir vurdur Kambur'a. Neslihan ölsün. Neslihan'ı öldürdüğü için de Ömer intikam için Kambur karakterini öldürsün. Mis gibi senaryo. İzleyiciler hani reyting konusunda gerçekten güzel olacağını inanıyorum bence. Güzel bir senaryo olurdu. Ama benim açımdan senaryom, bu benim sadece kendi senaryom. Bu şekilde yazsa bir tık daha güzel olurdu. Yeni oyuncular da yer açmış olurduk. Hem de çok güzel izlenmeler kat edebilirdik. Yani böyle böyle düşünüyorum şahsen ben. Ama dediğim gibi şu an senaryonun içerisinde yaşanacak olay Kambur karakteri yüzde seksen yakalanır. yüzde seksen bir ihtimalle yakalanabilir. Ya da tekrardan kaçabilir. Ama artık her noktadan kaçıyor. Hani seyirci de bir illallah etti. Abi bir yakalayın artık şu karakteri der gibi inanıyorum yani size. Dediğim gibi çok illallah ettirdiğinden bence bir yakalanma sahnesi bekliyorum onlara karşı. Bir yakalanma sahnesi olursa gerçekten güzel olur. Dediğimiz gibi lütfen de hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayın. Kanala abone olmak, yorum atmak, videoya like atmak tamam ücretsizdir. Konuşamadım heyecandan.
Dediğimiz gibi bakalım başka şöyle elimize gelen son dakika bilgilendirmelerini sizlere karşı yapmak istiyorum da. Hani dediğimiz gibi daha yeni bitti. Hani Instagram üzerinden paylaşımlarından falan sizlere karşı çıkarak bir analiz yapıyorum. Hani şu anda size toplanma amaçlı bu bilgilendirmeyi ufak tefek size sunuyorum. Hani meraklarınız dinsin, Neslihan ölecek mi ölmeyecek mi tarzında hani bilgilendirmeniz olsun diye bu canlı yayını burada açtım. Dediğim gibi ilerleyen bölümler içerisinde uzun fragman analizi videolarım olacak yine kanalımda. Aynı şekilde devam. Bu sefer ise dediğim gibi hani oyuncuların kendi Instagram hesaplarından paylaştıkları gönderilerle bir tahmin yürüterek bu yola giriyorum. Onun için de hani dediğim gibi kesin ve net bir sonuç için beni bir izlemenizi, bir takip etmenizi rica ederim. Olacakları sizlere önceden söylüyorum. Hani söylemeye de çalışıyorum. Çok da aşırı spoilerını kaçırmadan işin. Hani kendi analizimi de tahminlerimi de kattığımı da size söylüyorum. Hani bu zamana kadar bu şekilde yaptım. Yine aynı şekilde yapmaya da tahmin ediyorum. Evet dedik Neslihan. Şimdi hani yeni izleyicilerimiz geldi. Kısaca bir toparlayalım olayımızı. Dediğim gibi artık Neslihan karakteri vurulmayacak. Kambur karakteri yine kaçacağına inanıyorum. Ama yüzde seksenlik ihtimalle şöyle diyeyim size, yakalanabilir artık hani senaryoya. Ama dediğim gibi şu andakisi Neslihan karakterinin hiçbir şey olmayacağını tahmin etmekteyim. Yine Neslihan karakterini Ömer karakteri kurtarabilir. Yüksek ihtimaller arasında Ömer karakterinin kurtarabileceğine inanıyorum. Ve Korkut karakterinin en son kaldığımız sahnede farkındaysanız bir kalabalık ekibin arasında kalmıştı. Hani ufak çaplı bir dayak yiyebilir ama Korkut karakterinde başına bir şey gelmeyeceğini söyleyebilirim. Hani ne bileyim maksimum en kötüsü ne olur? Hani senaryonun ilerisini düşünmek gerekirse Korkut karakterini ufak tefek işkence ederler mesela, en kötüsü bu şekilde olur ama o karakter de oradan sağ salim çıkacağına eminim. Size bunun bilgilendirmesini yapmak istiyorum. Hani kalan senaryolarımız hakkında hani en son kalan bölümlerden sizlere öne çıkarak bilgilendirme yaptım. Dediğim gibi hani başka şöyle hani senaryonun çok aşırı derecede hani kalabildiği bir nokta var mı? Tekrardan bir gözüme çarpan nokta varsa bakmak istiyorum sizlerin için. Ona göre bir yorumda da tekrardan bulunmak istiyorum sizlere karşı. Ya dediğim gibi gerçekten hani bitiş noktaları süper. Hani ne bileyim ama fark ettiyseniz size şunun bilgilendirmesi yapmak istiyorum. Kambur karakteri çok öne çıktı. Acayip şekilde öne çıktı. Neslihan karakteri de çok öne çıktı. Bir dizide eğer ki bir karakter öne çıkıyorsa ya ölüyor ya da diziden ayrılıyor. Böyle bir ihtimal de var. Ama benim açımdan ne bileyim hani Neslihan da Kambur'da bir hani ufak bir çıksa şöyle yeni oyuncuları yelken açsalar benim tahminimce daha güzel olur. Sizce nasıl olur? Hani bir yorumlarınızı sizin de almak isterim yani bu konu hakkında. Hani yorumlarınızı almak istiyorum yani sizlerin de. Hani dediğim gibi böyle bir şey olsa gerçekten güzel olur yani. Ama şöyle bir tekrardan bir baksak. Şöyle ufağından bir analiz yapalım. Hani dediğim gibi başka öyle aklıma gelen bir nokta yok yani. Hani dediğim gibi yani yüzde seksen zaten Ömer karakteri kurtaracak Neslihan'ı. Durum belli. Bu şekilde bir analiz edebiliriz. Dediğim gibi hani Korkut karakterinin de başına bir şey geldiğini zannetmiyorum.
Zaten Ömer karakteri haberi arıp direkt zaten Neslihan'ın evine gideceğini eminim. Hani senaryoyu ufak sizin gözünüze bir canlandırmak amaçlı bu senaryoyu yazıyorum sizler için. Dediğim gibi tam Kambur Neslihan'ı vuracakken devreye direkt Ömer karakteri girir ve Kambur'u halt edeceğini, yani yeneceğini tahmin etmekteyim. Bu şekilde bir senaryo yazılacağını eminim. Çünkü hani senaryo bu şekilde ilerler çoğunluk diye. Hani çok da uzun tuttular ama ne bileyim hani çıkarsalar daha iyi. Hani ben size olacak senaryoyu söylüyorum da onun için diyorum, bilgilendirmesini yapmak istiyorum tekrardan sizlere. Dediğim gibi gerçekten güzel bir bölümdü. Güzel hani izledik. Güzel bir kat ettik, yol kat ettik gerçekten. Dediğim gibi hani merak ettiğiniz sorular varsa başka lütfen yazarsanız sevinirim. Hani siz de ona karşı bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Dediğim gibi şu anlık sadece bir analiz, size çağrı videosu olarak bu videoyu çektim. Dediğim gibi Instagram'daki storylerin attıklarına bakacağım. Tekrardan bir durumları analiz edeceğim sizlere. Ona göre de bilgilendirmeyi tekrardan yapacağım. Emin olabilirsiniz. Dediğim gibi çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı da hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Kanala abone olmak, abone olmak, videoyu yorum atmak, like atmak tamamen ücretsizdir. Bilginiz olsun lütfen. Dediğim gibi diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Beni paylaşmayı da unutmayın. Desteklerinizi beklemekteyim. Güzel yorumlar atarsanız alt tarafta desteklerinizi gerçekten çok sevinirim. Dediğim gibi yeniden sahalarımıza geri döndük. Bilgilendirmesini yaparım. Görüşürüz. Bay bay.